Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlere Eğitim Vadisi'nin on birinci sınıf deneme sınavı birin tarih sorularının çözümünü yapacağım. Hazırsanız başlayabiliriz. Yine arkadaşlar çözümlere bu hafta yazılı haftası. En azından yazılı hazırlık olarak da bakabilirsiniz. Soruların genel arkadaşlar birinci ünite ağırlıklı olarak sorulmuş. Bu anlamda da size faydalı olacağını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzdan başlayalım. Buna göre aşağıdaki anlaşmalardan hangisi mütekabiliyet kavramına örnek olarak gösterilebilir diye sorulmuş. Arkadaşlar mütekabiliyetin açıklaması verilmiş. Mütekabiliyet karşılıklı denk olma, maruz kalınan davranışa aynı şekilde karşılık verme anlamında kullanılmaktadır. Buna göre demiş mütekabiliyet kavramına örnek olarak gösterilebilir diye soruluyor. Arkadaşlar anlaşmalar verilmiş. Bucaş, Zitvatoruk, Hotin, İstanbul ve Vasfar Anlaşması. Şimdi arkadaşlar Zitvatoruk Anlaşması bin altı yüz altı tarihinde Avusturya'da yapılan bir anlaşmadır. Burada mütekabiliyet esası söz konusu. Peki nasıl dersek? Önce arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman döneminde biz Avusturya ile İstanbul Anlaşması yaptık. Bu anlaşmada Osmanlı sadrazamı ile Avusturya Arşidükü denkti. Yani Osmanlı siyasi olarak protokol bakımından Avusturya'ya karşı üstündü. Ve bu anlaşmaya baktığımız zaman ise arkadaşlar artık Osmanlı padişahı ile Avusturya Arşidükü denk olmuştur. Yani burada bir denklik söz konusu, burada bir eşitlik söz konusu. Bu da mütekabiliyet arkadaşlar örnektir diyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği. Peki ikinci soruya bakalım. Buna göre Ertuğrul Bey'in hangi öğrencisinin cevabının yanlış olduğunu söylemesi gerekir diye sorulmuş. Yanlış ifadesini çiziyorum arkadaşlar. Bunu önemseyeceğiz. Peki soruya bakalım. Tarih öğretmeni Ertuğrul Bey öğrencilerinden Osmanlı Devleti ile Safeviler arasında yapılan anlaşmaları saymalarını istemiş. Safevi'yi çizdim. Arkadaşlar Safevi İran Devleti. Fatih, Yavuz, Süleyman, Selim cevaplar vermiş. Kasr-ı Şirin, Ferhat Paşa, Serav, Nasuh Paşa. Arkadaşlar bu anlaşmalar İran'la yapılan, Safevilerle yapılan anlaşmalardır. Fakat Beyazıt Vasfar demiş. Arkadaşlar Vasfar Anlaşması ise Avusturya ile yapılan bir anlaşmadır. Dolayısıyla bu İran'la yapılan bir anlaşma değildir. Seçeneklere bakıyoruz. Evet, Beyazıt'ın vermiş olduğu cevap yanlıştır. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Burada arkadaşlar çok sorulduğu için şu iki anlaşmayı size bir kez daha vurgu yaparak söylüyorum. Kasr-ı Şirin Anlaşması günümüz Türk-İran sınırının çizildiği bir anlaşmadır. Ferhat Paşa Anlaşması ise arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin doğudaki en geniş sınırlara ulaştığı bir anlaşmadır diyelim. Peki geçiyoruz üçüncü soruya. Bu haritaya bakılarak Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki bölgelerden hangisinde hakimiyetinin zayıfladığı söylenemez diye verilmiş. Söylenemez ifadesini çizdim. Olumsuz bir ifade. Aşağıda Osmanlı Devleti'nin Karlofça ve İstanbul Anlaşmaları sonrası sınırları verilmiştir deniliyor. Şimdi arkadaşlar renklere bakarsak buradan yola çıkarak soruyu cevaplayabiliriz gibi. Şimdi Avusturya bırakılan yerler bu coğrafya. Lehistan'a bırakılan yerler bu bölge. Venedik'e bırakılan yerler yeşil olan yerler. Rusya'ya bırakılan yerde Azak, Karadeniz ve çevresi. Peki buna göre bakalım. Şimdi arkadaşlar A'ya geçiyorum. B. Orta Avrupa'daki hakimiyeti zayıflamış deniliyor. Evet. Avusturya'ya verilen yerleri buna örnek olarak gösterebiliriz. Azak Denizi demiş. Evet, bu bölge. Karadeniz demiş. Yine bu bölge arkadaşlar. Aynı coğrafyayı düşünebiliriz. Çünkü Rusya Azak Denizi'ne inerse oradan Karadeniz'e inebilir arkadaşlar. E, Mora'ya bakıyoruz. Akdeniz'e açılan bir coğrafya. Evet arkadaşlar, bu çizmiş olduğumuz yerlere bakarsak Osmanlı Devleti'nin Orta Avrupa'da Azak Denizi ve çevresinde, Akdeniz'de ve Karadeniz'deki etkinliği, hakimiyeti zayıflamıştır. Fakat arkadaşlar, arkadaşlar Orta Doğu meselesine baktığımız zaman Orta Doğu, e, Türkiye'nin de içinde bulunduğu <clears throat> Suriye, Filistin, İran, Irak, Mısır ve coğrafyasını kapsayan bir e, bölgedir. E, bu anlaşmalarda arkadaşlar Karlofça ve İstanbul anlaşmalarında Osmanlı'nın bu bölgede toprak kaybettiğini söyleyemeyiz. Dolayısıyla hakimiyeti zayıflamıştır diyemeyiz. Doğru cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Geldik dördüncü soruya. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin bin altı yüz yetmiş iki Bucaş ve bin altı yüz yetmiş altı yılında Zarovna anlaşmalarını imzalamasında aşağıdaki devletlerden hangisine seferler düzenlemesi etkili olmuştur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ikinci anlaşmayı bilmesek bile biz Bucaş'ı biliyoruz. Bucaş en çok sorulan bir anlaşmadır. Dolayısıyla biz Lehistan üzerine sefere gittik. Bu seferler sonrasında arkadaşlar Bucaş Anlaşması ve Zarovna Anlaşmaları gibi anlaşmalar yapılmıştır. Doğru cevabımız B seçeneği. Peki arkadaşlar Lehistan'la ilgili yapılan bu anlaşma bize çok soru getiriyor. Bucaş'ın önemini çok soruyorlar. O yüzden hatırlatıyorum arkadaşlar. Bucaş Anlaşması Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş sınırlara ulaşmış olduğu bir anlaşmadır diyoruz. Bunu bilelim arkadaşlar. Yazılı sınavlarında yine Milli Eğitim öğretmenleri bunu sorabiliyorlar.
Geldik beşinci soruya arkadaşlar. <clears throat> Osmanlı Devleti'nin bin altı yüz kırk beş yılında Venedik hakimiyetindeki Girit'i kuşatmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir diye sorulmuş. Söylenebilir, olumlu bir ifade. Tarih verilmiş. Venedik ve Girit'le ilgili bir soru. Venedik'in Kutsal İttifak'ta yer alması. Arkadaşlar evet böyle bir durum var ama bu bin altı yüz kırk beşten sonra gerçekleşen bir durumdur. Girit'le bir alakası yok. Toprak kayıplarının telafi edilmek istenmesi. Burada arkadaşlar tarih bin altı yüz kırk beş. Osmanlı geniş çapta bin altı yüz doksan dokuzda toprak kaybediyor ve Girit'le bu telafinin bir alakası yok. Bölgede korsan faaliyetlerin artırılması, artması meselesi. Evet arkadaşlar, Venedikliler Girit ve çevresinde Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'deki ticari faaliyetlerini, ekonomik faaliyetlerini engellemekteydi. Korsanlık yapmaktaydı. Bu bir gerekçeydi. O yüzden arkadaşlar doğru cevabımız C seçeneği diyoruz. Peki bakalım D'ye. Avrupa'da otuz yıl savaşlarının sona ermesi deniliyor arkadaşlar. Tarihe bakalım. bin altı yüz kırk beş. otuz yıl savaşları ise arkadaşlar bin altı yüz kırk sekizde sona ermiştir. Yani bununla yine direkt bir alakası yok. Protestan Macarların Osmanlı'dan yardım istemesi denmiş. Arkadaşlar Macarların bulunmuş olduğu coğrafya daha kuzeyde, yani Avrupa'nın içlerinde bulunan bir bölge. Yani bu olayın Girit'le doğrudan bir alakası yok. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki arkadaşlar altıncı soruya bakalım. Bu bilgilere gö- bakılarak Köprülü Fazıl Ahmet Paşa hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Arkadaşlar paragraf sorusu olduğu için biraz hızlı çözelim düşüncesiyle parçayı komple okumuyorum. Seçenekten gitmeye çalışacağım. Devlet içinde önemli vazifeler üstlenmiştir deniliyor. Evet, buna ulaşabiliriz. Nerede vardı arkadaşlar? İkinci Süleyman tarafından sadrazam olmuş. E demek ki önemli koltukla oturmuş, önemli vazifeye gelmiş diyebiliriz. B'yi geçelim arkadaşlar. Ona biraz sonra bakayım. Merkezi otoriteyi korumaya çalışmıştır deniliyor. Evet. Nereden ulaşabiliriz? Yeniçeri ocağını düzene koymuştur. Aynı zamanda ayanların güçlenmesini engellemiştir. E bu iki bilgiden arkadaşlar biz C'ye ulaşabiliriz. D'ye bakalım. Askeri alanda disiplini sağlamıştır deniliyor. Evet, Yeniçerileri düzene sokmuştur. Bunu da buradan ulaşabiliriz. Yine diğer arkadaşlar E seçeneği sosyal devlet ilkesi gereğince hareket etmiştir deniliyor. Hemen şuradan örnek verelim arkadaşlar. Hristiyanların yaşam koşullarını iyileştirmek için büyük çaba harcamış. Yani din olarak farklı bir unsur ama buna rağmen ne yapmış? Onların yaşam koşullarını iyileştirmiş. Bu da sosyal devlet ilkesiyle bağlantılı bir durum arkadaşlar. Ve gelelim B seçeneğine. Şimdi arkadaşlar devşirme neydi? Hristiyan kökenli ailelerin çocukları küçük yaşta alınıyor. Bunlar eğitiliyordu Acemi Ocağı'nda ve zeki olanlar enderuna alınıyordu. Diğerleri de diğer askeri birimlere aktarılıyordu.
Verilen paragrafa baktığımız zaman arkadaşlar bu durumla ilgili bir açıklama söz konusu değil. Dolayısıyla arkadaşlar devşirmelerin desteğini aldığı ile ilgili bir bilgi olmayınca doğru cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Geldik yedinci soruya arkadaşlar. Buna göre Rusya'nın politikalarından hangilerini gerçekleştirme imkanı elde ettiği söylenebilir denmiş. Buna bakalım. Şimdi arkadaşlar Osmanlı Devleti ile Kutsal İttifak arasında yapılan savaşlar sonucu Rusya ile bin yedi yüz tarihinde İstanbul Antlaşması yapılmıştır. İstanbul Antlaşması önemli arkadaşlar. Bu anlaşmaya göre Karadeniz kıyısındaki Azak Kalesi Rusya'ya bırakılmış. Azak jeopolitik olarak önemli bölge arkadaşlar. Ayrıca Ruslar İstanbul'da daimi elçi bulundurma hakkı kazanmıştır deniliyor. Şimdi arkadaşlar Boğaz'da üs edinme, yani verilen bilgilerden Azak Kalesi'nden, elçi meselesinden biz bu bilgiye ulaşamayız. Şimdi ikiye bakalım. Karadeniz'e inme demiş. Evet, Azak Kalesi. Öncelikle arkadaşlar Azak ve çevresi ve devamında ise Karadeniz'e açılabilen bir coğrafya. Dolayısıyla bunu buradan çıkarabiliriz. üçe bakalım. Osmanlı Devleti'ni yakından takip etme. Şimdi Rusya ne yapmış? İstanbul'da bir elçi bulundurmuş. Elçi ne yapacak arkadaşlar? Osmanlı'daki gelişmeleri yakından takip edecektir. Dolayısıyla iki ve üçe ulaştık. Ama arkadaşlar burada bire ulaşamayız. Doğru cevabımız arkadaşlar burada D seçeneği olacaktır. Geçelim son soruya arkadaşlar. Karlofça Antlaşması'nın Osmanlı Devleti üzerindeki etkileri konusunu anlatan tarih öğretmeninin aşağıdaki ifadelerden hangisini kullanması beklenmez denmiş. Yani bir anlaşma yapmışız. Bu anlaşmanın etkileri, sonuçları içerisinde hangisi olmaz diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar A seçeneği dönemin şartlarına göre konjonktürel ittifaklar kurmuştur. Önce şu kavramı çiziyorum arkadaşlar. Konjonktürel ittifak demek dönemin şartlarına göre bir politika izlemek manasına gelebilir. Evet, Osmanlı Karlofça Antlaşması ile çok geniş çapta toprak kaybetmiştir. Bundan sonraki süreçte konjonktürel ittifaklara yönelmiştir diyebiliriz. Buna ulaşıyoruz. Müslümanların hakim millet olduğu algısı zedelenmiştir. Evet, Osmanlı yükseliş döneminde işte Kanuni, Yavuz Avrupa'da çok ciddi etkili olmuşlardı. İşte örneğin arkadaşlar bilhassa Kanuni Sultan Süleyman döneminde diyelim Mohaç Meydan Muharebesi çok kısa bir süre içerisinde alınan bir e, savaştı, kazanılan bir savaştı. E demek ki önceden güçlüydük. E şimdi ise artık o güçlü olma algısı zedelenmiştir diyebiliriz. Kaybettiği toprakları geri alabilmek için çalışmalar başlatmıştır. Evet, Karlofça ile biz çok geniş çapta toprak kaybettik. Bundan sonraki süreçte ise arkadaşlar ki on yedinci yüzyıl diyeceğiz. Osmanlı bu toprakları geri alabilmek için çaba gayret sarf etmiştir diyebiliriz.
Osmanlı Devleti'nin itibarı sarsılmıştır. Evet, bakalım. Bir savaş var, bir anlaşma var ve anlaşmada çok geniş toprak kaybettiysek itibarımız ne olmuş? Sarsılmıştır. E'ye bakıyoruz. Osmanlı Devleti içinde bulunduğu durumdan kurtulmak için Rusya ile işbirliğine gitmiştir deniliyor. Arkadaşlar Karlofça Anlaşması, bin yedi yüz İstanbul Anlaşması var devamında. E, dolayısıyla biz bu süreçte arkadaşlar Rusya ile işbirliğine gittik diyemeyiz. Doğru cevabımız arkadaşlar burada Edirne olacaktır diyoruz. Arkadaşlar her hafta gerek on bir gerek T Y T denemesi çözüyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildiriminizi açmayı unutmazsanız seviniriz. Haftaya başka bir denemede görüşmek üzere.